Evet, bugünkü konumuz Skoda Karoq Premium bir beş yüz elli beygirlik versiyonu. Skoda Efe'deyiz bugün. Devrim Bey ve Nilay Hanım'ın katkılarıyla çekiyoruz bu videoyu. Aracımızın fiyatı iki milyon dört yüz on bir bin liralık bir fiyatla gelmekte. İlk etapta şöyle bir dışını gezdireyim sizlere. Daha doğrusu ilk içeriden başlayayım. Şöyle iki kollu spor direksiyonumuz var. Otomatik siyah kumaş koltuklar. Şöyle göstereyim size içerisine. Arka camlar tabii filmli biraz. iki numaraya yakın bir film de geliyor. Gümüş gri renkte gelmekte. Şöyle. Kayarlet değil. Kayarlet olmuş olsaydı daha iyi olurdu diyebilirim. Ön tarafına geldiğimizde L E D sinyaller, L E D farlarımız mevcut. Halojen sislerimiz var. Ön tarafta dört adet park sensörümüz gelmekte. Dikey formuna sahip parlak siyah panjurlar gelmekte. Hemen farları açmışken arka tarafını da göstereyim sizlere. Arka stop grubumuz da bu şekilde. Kayar led değil. Kayar led olmuş olsaydı daha iyi olurdu diyebilirim. Şöyle göstereyim sizlere. Tek sis lambası mevcut. Aracımız bir beş iki yüz elli Newton metre torka sahip. Yani yüz on kilowattlık bir enerji çıkartıyor bizlere. Volkswagen grubundan da bildiğimiz gibi bir beşlik motorlar. Şöyle genel anlamıyla izolasyonu var ve motor altı da kapalı. Motorun açık olması da aslında bir nevi iyi. Kolay erişim. Ama bir kapak olmuş olsaydı daha sağlıklı olmuş olabilirdi arkadaşlar. İç kısma geldiğimizde burada sert plastik, hafif yumuşak bir kısım var. Ayna kontrollerimiz buradan mevcut. Kapı içerisinde herhangi bir şekilde halı kaplama mevcut değil. Şöyle içe doğru geçeceğim sizler için. Şuradan katlanır aynamız ayrıca aynı şekilde mevcut. on inçlik bir göstergemiz var. Orta tarafta da bir büyük ekranımız var aynı şekilde. Burada bir akıllı gözümüz yine mevcut. Kamiq, Karoq, Skoda'larda diye, yani tüm Skoda gruplarında gördüğümüz bir göz mevcut. Halı kaplama mevcut değil. Halı kaplama olmuş olsaydı daha iyi olurdu. Buradan hız sabitlemeyi arttırma, azaltma fonksiyon tuşlarımız mevcut.
İki kollu direksiyonumuz var. Bunu üç kollu da alabilirsiniz. Monte Carlo'sunu aldığınızda üst seviyeleri. Ön göğüs kısmımızda şöyle bir metal tasarım devam ediyor. Oradan o şekilde böyle. Ha şu olabilirdi. Bu multimedya ekranı biraz üste çıkıp altından direkt devam edebilirdi. Şöyle yarım kontak yapayım ben sizler için. Buradan yine Volkswagen grubundaki Tiguan, Ateca'daki gibi alışık olduğumuz bir klima sistemi bizi karşılamakta. Araç şu an hala hazır olmadığı için, hala açılmadığı için bazı fonksiyonları aktif değil. Ben şöyle menüler arası sizler için geçiş yapacağım. Şöyle hız, trafik işareti, uyarı, yağ sıcaklığı, yolculuk, tüketim gibi ortaya değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde, isterseniz de böyle kullanabiliyorsunuz. Nasıl isterseniz. Elektrikli el frenimiz var. E S C kapatma, start stop açma kapama var. Burada büyük bir gözümüz var. Fakat bunun üstünde herhangi bir şekilde bir çekmece yok. Bu bir dezavantaj olarak ben al, isimlendirdim, söyledim. Öyle diyeyim ben sizlere. Bir dezavantaj aslında. Bir göz, bir çekmece olmuş olsaydı daha sağlıklı olurdu. Burada herhangi bir şekilde başka zaten gözümüz yok. Ya şu şekilde kullanacaksınız komple kapalı olarak ya da şöyle çekip şöyle kullanacaksınız. Şu ön tarafımızda bir cebimiz var, yarı derin cep. Torpidomuzu göstereyim ben şöyle sizlere. Şu içine gömmeli. Şu şekilde bakabilirsiniz. Burada bir eski tip, yani eski M I P iki e, multimedya sistemlerini kullanan araçlarda D V D olanlarda D V D ünitesi. Bunda yok artık zaten. Şöyle koltuğu ben kendime göre ayarlayayım be. Heh, koltuğu kendime göre ayarladım. Derini kendime göre ayarla. Şu şekilde diyebilirim. Kamera açısına bakalım. Evet. Gayet geniş. Yani dört altı yedi parmaklık bir mesafesi de var. Kararan dikiz aynamız, iç aydınlatmamız hepsi buradan mevcut. S O S, yardım, bilgi, güneş gözlüğü koyma yeri hepsi burada var diyebilirim sizlere. Şöyle ayna aydınlatması, makyaj aynasının aydınlatması da mevcut. Koltuklarımız yekpare. Yani tek parça da oluyor. Yani şöyle kullanma daha sağlıklı, daha şık <laughs> diyebilirim. Koltukları konforlu. Ha, test sürüşüne çıkmadım fakat şu yanal destekleri gerçekten sizi kavruyor.
Arka tarafta şöyle hafiften göstereyim. Bir Tiguan kullanıcısı olarak bu araba Tiguan'ı anımsatmadı değil. Yani Tiguan'la aynı. Biraz daha e, koltuk yüksekte kalıyor. O kadar diyebilirim. Arka tarafa geçtiğimizde ise şöyle kapıyı kapatayım. Camlar filmli. Biraz koyu diyebilirim. Yani şu iki camla kıyaslayabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Yani filmli, filmsiz şeklinde. Sert plastik. Herhangi bir halı kaplama yok. Bir büyük, bir küçük hoparlörümüz yine mevcut. dört adet izofix bağlantısı yine var. Ön koltuk kendime göre ayarlı ve derin. üç parmak boşluğumuz var. Baş mesafesi gayet büyük diyebilirim sizlere. dört parmaktan fazla bir alan var. Arka tarafta aydınlatma grubu bu şekilde. Mesela şöyle yapsak açılır mı? Evet, açıldı. Ama ben bunu pek beğenmedim diyebilirim. Beyaz olmuş olsaydı ve ön taraftaki bir dokunmatik ya da tuş takım şeklinde olmuş olsaydı daha iyi olurdu diyebilirim. Arka yaşam alanı gerçekten derin, kullanışlı, konforlu. Ön tarafta şu şekilde. Koltuk arkalarında şöyle bir gözlerimiz mevcut. Herhangi bir telefon ekstra gözü yok. iki adet klima menfezimiz. İçi altında hafif bir saklama alanı. on iki voltluk çakmaklık girişimiz var. Orta şaft tüneli ise dört parmaktan fazla. Yani yarı bileğime kadar geliyor. Şuraya kadar geliyor. Genel anlamda arka tarafta boğulmuyorsunuz diyebilirim. Şöyle. Buradan bagaja da erişimimiz yine var. Burada üç adet bardak kola koyabileceğiniz bir alan. Buradan da ekstra şöyle uzun eşyalarınızı buradan alıp ön tarafa aktarabileceğiniz bir alan var. İki koltuk birden yatırıp kullanabiliyorsunuz ya da tekli yatırıp kullanabiliyorsunuz. Yani tek parça olarak değil de iki parça şeklinde. Koltukları herhangi bir şekilde ileri geri yapmıyorsunuz. Arka tarafına geldiğimizde ise tek parça bir stop grubu bizi karşılamakta. Gayet güzel. Karlet olmuş olsaydı daha da iyi olurdu diyebilirim. Köpek balığı bir antenimiz var. Parlak siyah. Yine arka camda filmli. Ortada büyük bir Skoda yazısı ve karoq yazısı var. Yani elektrikli bagajımız maalesef yok. Ama beş yüz yirmi bir litrelik büyük bir bagaj hacmi geliyor diyebilirim sizlere. Saklama alanımız var. on iki voltluk çakmaklık girişimiz. Askı aparatlarımız var. Buradan ön koltuğu yatırabiliyorsunuz. Burada da hem saklama hem sabitleme aparatları var. Çok fonksiyonlu. Şöyle her iki koltuğu yatırabiliyorsunuz. Paspaslarımız mevcut. Şuradan stepne kalkıyor. Şöyle ben tutayım.
Aracın rengi de gelmiş. Stepne kısmı. Diğer araçlarda beyaz renk ya da farklı renkte gelebiliyordu. Bir yedek lastiğin bir boyutuna bakacağım da. yüz yirmi beş yetmiş R on sekizde geliyor, ince yanak. İsterseniz bu stepneyi buraya da alabilirsiniz, buraya da alabilirsiniz. Havuzu değiştirebilirsiniz. Dilerseniz bunu sabitleyip de kullanabilirsiniz. Şöyle. Ya zaten şurası sabit kalıyor. Hiç açılmıyor. Şurası da sabit kullanabilirsiniz ya da komple hiç kullanmayıp da yapabilirsiniz. Takdir sizin. Şuradan kapatıyoruz bagajı da. Geri görüş kameramız, asistanımız hepsi mevcut. Bu aracımızın fiyatı da iki milyon dört yüz on bir bin altmış beş lira. bir beş T S I Premium paket. Tiguan'la eşdeğer düşünebilir. Ateca ile Ateca F R. Gerçi artık şu an Cupra oldu. Onunla düşünülebilir. Eşdeğer bir araç. İçi çok derin, onu diyebilirim. Ama bir o kadar da konforlu eminim. Gümüş gri rengi. Şöyle biraz arkasını, etrafını size göstereyim. Şöyle. Bu videoda desteklerinden dolayı Skoda Efe'ye, Devrim Bey'e ve Nilay Hanım'a çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.